Top on. Dünyanın en merak edilen on soruları. Dünyanın en saygın popüler bilim dergilerinden İngiliz B B C Focus, dünyanın en çok merak edilen yüz bir sorusuna cevap aradı. Biz de bu soruları sizin için derledik. onuncu. Bitkiler de yaşlanıp ölür mü? Eğer bazı bitkilere iyi bakarsanız onlar sonsuza kadar yaşayabilirler. Ancak bazı bitkiler mevsimlik bitkilerdir. Onlara ne kadar iyi bakarsanız bakın bir gün mutlaka yaşlanırlar, mevsimleri biter ve ölürler. Dokuzuncu. Arabanın arka koltuğunda neden araba tutar? Arabanın arka koltuğunda araba tutar. Çünkü arabanın arkasında oturanlar ufuk çizgisini göremezler. Bu da iç kulakla gözlerinizin farklı şeyler algılamasına yol açar. Yani iç kulağınız hareket ettiğinizi algılarken gözleriniz sabit durduğunuzu zanneder. Bu da bir dengesizlik yaratır tabi. Böylece midenizin bulanması muhtemeldir. Sekizinci. Üzüm mü yoksa şarap mı daha yararlı? Üzümün yararlı olmasını sağlayan şey içinde bulunan antioksidanlardır. Ve şaşırtıcıdır ki şarabın içinde üzümün olduğundan tam iki kat fazla antioksidan vardır. Bu nedenle şarap üzümden daha faydalıdır. Yedinci. Kuşlar ıslanır mı? Hayır. Kuşlar gagalarında bir çeşit yağ üretirler. Bu yağı da bütün vücutlarına sürerler. Bu yağ suyun tüylere ulaşmasını engelleyecek türde bir yağdır. Bu yağ sayesinde su tüylere ulaşamaz, böylece kuşlar da ıslanmaz. Altıncı. Evrenin en soğuk yeri neresidir? Evrenin en soğuk yeri dünyanın beş bin ışık yılı uzağında yer alan Bumerang Nebula'dır. Burada sıcaklığın eksi iki yüz yetmiş iki derece olduğu tahmin ediliyor. Beşinci. Dijital fotoğrafların ömrü ne kadardır? Eğer fotoğraflarınızı C D'ye aktarır ve bu C D'yi de güneş almayan bir yerde saklarsanız bu fotoğrafların ömrü yüz yıla kadar uzayabilir. Dördüncü. Kusursuz görüş ne demektir? Herkes en az bir kere bile göz doktoruna gitmiştir ve belirli bir mesafeden harf çizelgesini okumaya çalışmıştır. Zaten bu şekilde doktorlar gözünüzün numarasını belirleyebilmektedir. Araştırmalar kusursuz görüşün bu harf çizelgesini altı metre öteden okuyabilmekten geçtiğini gösteriyor. Üçüncü. Neden soğan doğrarken ağlarız?
Soğanın içinde bulunan Like Marker Factor isimli bir enzim gözlerinize kaşıntıya sebep oluyor. Soğanı doğrarken de bu enzim havaya dağılıyor. Göz de kendisini bu kaşıntıdan korumak için gözyaşlarını kullanıyor. İkinci, gıdıklanırken neden gülüyoruz? Gıdıklanma tamamen küçükken öğrendiğimiz bir şey. Eğer küçükken kimse sizi gıdıklamasaydı siz de gıdıklamayı hiç bilmeyecektiniz. Yapılan araştırmalar kimsenin kendi kendisini gıdıklayamadığını gösteriyor. Ve geldik birincisine. Sivrisinek ısırınca neden kaşıntı yapar? Sivrisinek ısırdığı zaman derinize kan pıhtılaşmasını engelleyen bir tükürük enjekte ediyor. Vücudunuzun bu yabancı enzime engel olmak ve kendini korumak için antikorlar üretmeye başlıyor. Bu da kaşıntıya sebep oluyor.